Kırlangıçların ömrü altı aymış biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Sana kim anlattı bunları?
Dedem anlattı.
Peki bizim damdaki kırlangıçların yuvaları niye boş?
Havalar soğuk olmadan önce çok uzaklara sıcak ülkelere gitmeleri gerekiyormuş abla.
Ne zaman döneceklermiş peki?
Yavruları ile gittikleri uzak yerden sadece yavruları geri gelebiliyormuş.
Niye?
Dedim ya, altı ay ömürleri varmış. Giden anaları babaları bir daha geri gelmiyormuş. Yani seneye onların yavruları gelecek bu eve.
Ee, zenginsin artık amcaoğlum. Bütün miras senin. Söylesene. Nasıl bir duygu? Hı? Oğlum üzülmediğini biliyorum. Bırak numara yapmayı. Fena mı? Sürünmekten kurtulacaksın işte. Zenginsin oğlum, zengin. Bayağı zengin.
Yusuf biliyor musun? Ben ne kadar sürünsem de senin kadar zavallı olamam. Senin varlığınla benim yokluğumu yan yana koy. Kesin senden zengin çıkarım.
Berat, Yusuf, gelin hele. Başkan Bey büyüğümüzdür. Her şeyi bizden iyi bilir.
Estağfurullah. Ben derim ki Abbas Bey öldüğüne göre hem Kadriye Hanım'ın hem de küçük gelinin ortada kalması yakışık almaz. Vakkas Bey'in ailenin büyüğü olarak kadınları toplayıp onları bakması icap eder.
Nasıl yani?
Yenge hanım, adetlerimize göre kardeşlerden birisi öldüğü zaman diğer kardeş onun karılarını alır. Vakkas Bey'in de rahmetlinin karılarını alması icap eder.
Ne diyorsunuz siz ya? Terbiyesiz. Hay başlarım sizin adetlerinize de törenize de. Ay üstüme iyilik sağlık. Vakkas gerçekten çok sinirlendim. Gerçekten.
Ne diyorsunuz canım? Olur mu öyle şey?
Vay be baba be. Bir alana bir bedava vallahi. <laughs> Üç eşli holding sahibi. Manşetleri görür gibi oluyorum vallahi.
Sen de gülme orada zevzek zevzek. Kapat çeneni.
Vakkas. Ne diyor bunlar böyle? Hayır bakın sizin adınız ne bilmiyorum ama siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Siz kimsiniz? Terbiyenizi takının biraz. Niye böyle terbiyesizce konuşuyorsunuz? Allah Allah. Ne öyle kasaplık koyun mu veriyorsunuz? Ben bunları duymamış olayım. Vakkas, çok rica ediyorum toparlan kalkalım bir an önce. Bu zamanda söyledikleri şeylere bak. Ay yani beni düşürdüğün şu hale bak.
Amca, bence de sana yakışan iki kadını da alman olur. E ne de olsa töreler böyle emrediyor.
Hangi türlü oğlum?
Hani kardeşin on beş yaşındaki bir çocuğu alıp kuma getirirken düğününde sana halay çektiren töreler var ya, işte onlar. Sen sıkma canını amca. Ben ne anamı ne de o küçücük çocuğu büyüklerimizin emrettiği törelere kurban edecek değilim. Anamın ne kocaya ne de başka bir şeye ihtiyacı var. Ben varım.
Geçmiş olsun İsmail.
Kızım.
İsmail.
Ah kızım, neler oldu, neler başımıza geldi. Kız karakollara düştük biz, karakollara düştük. Bunun burada ne işi var?
Burası onun da evi.
Kadriyeciğim ben anladım seni. Yani e, burası onun da evi kalsın diyorsunuz da yani nikah yok, bir şey yok. Madem öyle diyorsunuz, siz bilirsiniz şekerim.
Olsun. Bunca yaşanılan şeyden sonra burada kalacak halimiz yok. Hem biz nereye, hayat da oraya.
E, nereye gideceksiniz ki?
Nereye gidecekler? Bize gelecekler.
Ne? Vakkas. Hayır, şimdi şaka yapmanın sırası mı? Hayır yani artık sinirden gerçekten düşüp bayılacağım.